Merhaba, hoş geldin. Bu arada bugün yeni video geliyor. Hem de iki tane. Biri short olacak, biri uzun video. Daha editlemedim. Tamam, ben biraz daha şey yaparım. Ayarlara falan bakarım. Çünkü sesli konuşuyorum şu anda. Allah Allah, niye? Tamam. Ben şimdi bakacağım biraz daha ayarlara. İkinci canlı yayınım bu benim. Aa, yanlış ışığı açtım. Şu an mesajlarınıza bakayım. Bir şey araştırmam lazım şu an. Yapamıyorum. Gerçi sinir oldum ya. Yorumlar gelmiyor bana.
Tamam, şimdi geliyor. Aşkım, yapamıyorum şu anda. Yapamam. İki kişi miyiz, bir kişi miyiz? Çünkü canlı yayında iki kişi var diyor. Ama şu anda bir kişi konuşuyor sadece benimle. Neyse, bir şey olmaz. Biz konuşabiliriz ikimiz de. Şu an çok az kişi var. Çok az yani. Bir öncekinde daha çok konuşmuştuk sanki. Şu an bir kişi oldu. Biri çıktı galiba. İnşallah biraz daha fazla kişi gelir çünkü yani ikinci canlı yayın ve lütfen gelsin artık, konuşmak istiyorum. Çok sıkıldım artık burada evde. Keşke sizinle buluşabilsem. Yani ben The Best Lilies, yani Didem'e aboneyim. Bazı vlog kanallarına aboneyim. Şu an adlarını bilmiyorum. Evet, ikinci yayınım. Sonra yani bu kadar hatırlamıyorum başka. Evet, ikinci canlı yayınım bu benim. Yani onu şu anda biraz linç yiyor çünkü video çalıyor diye ama o hani yazının gölgesi, yani yazıların gölgesini başka bir kanala ait olduğunu düşünüyorlar ama bence o yazının gölgesi ve linç hak etmiyor.
6 dakika oldu ve hala bir kişi var, şaka mı? Sinir oldum şu an. Tamam, çıkabilirsin. Merhaba. Sen galiba bir şey, yani seni bir yerden hatırlıyorum galiba ben. Şu anda bir önceki canlı yayınım mı gelmiştim benim? He, evet hatırladım şimdi. Hoş geldin bu arada yine de. Bugün paranormal olaylarınız gelecek. Eğer istiyorsanız videoma yazabilirsiniz olayınızı. Çünkü yükleyebilirim bu canlı yayını kapattıktan sonra. Çünkü şu an editleyeceğim. Çok az kaldı editlememe. Şu an 8 dakika oldu, hala 3 kişi var yani. Şaka mı bu? Dün daha çok kişi gelmişti diye hatırlıyorum. Evet, dua ediyorum. Ben ne yazdığını bakamadım. Yani şükrediyorum da ilk kişi yani. Zaten bir kişi burada ama konuşmuyor. O yüzden çok daha da çok sıkılıyorum. Yani evde zaten sıkılıyorum da şu anda daha çok sıkılıyorum bence. Eğlenmek istiyorum çünkü şu anda.
Heh, bir kişi oldu şimdi de. Heh, iki kişi. Aa, biri çıkıp giriyor ya. Sinirim bozuldu. Harbiden yani. Bu kadar yoruma, yani bazı yorumlara çok canlı yayın aç falan geliyor. Ben hepsini silerim çünkü videolarımda çok yorum oluyor. Şimdi gelmiyorlar. Sen şu an iki kişi var ama sadece sen konuşuyorsun farkındaysan. İki kişi var şu anda. Bir kişi oldu. Belki yarın açabilirim. Şu an kapatmak istiyorum çünkü gerçekten sıkıldım yani. Burada eğlenme amaçlı geldim ama şu an gerçekten buradan daha çok sıkıldım. O yüzden canlı yayını kapatıyorum. Yani eğer açarsam yarın önceden short videosu atarım. Öyle açarım. Hadi o zaman görüşürüz. Yarın gelebilirsin bu arada. Müsaitsen.